Kilo almamın sebebi olan mübarek bu.
Hayır. Ha, hayır. Ben oğlumu doğal besliyorum.
Nerede senin baklavan şimdi? Shit! İkinci deneme. Bu sefer gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama beş de güzel bir sayı. Dostum. altı pull ikinci deneme. Bu arada bayramınız mübarek olsun. Güzel geçsin. Dostum. <clears throat> Yoğun bir triceps acısıyla ikinci denemeye gidiyoruz. Let's go.
Hayırlı günlerde, iyi işlerde inşallah.
Tüm dualarını oku üfle.
Hı?
<laughs>
İnşallah, inşallah ana kurban ola inşallah.
Kilo almamın sebebi olan mübarek bu.
Hayır. Ha, hayır. Ben oğlumu doğal besliyorum. <laughs> Anneler güzel yemek yerse çocuklar tabii ki kilo alır. Hiç beni suçlama. Haydi kayfa keyfimize bakalım.
Lan vay.
Hasret giderim.
Nerede senin baklavan şimdi?
Aa,
Baklavanı göstereyim de bir.
ha, fırında. Orada değil.
Nerede? Evet. Burada da anamızın şaheseri. Oh, bu da sarması. <laughs> Şovunu yaptı bize. Hadi bakalım. Bayram bayram. Afiyet bal şeker olsun artık bana. Buradan dönünce tekrar bunları vermekle uğraşacağız. <laughs> Evet, evdeki herkes bayram ziyaretine gitti. Tabii ki biz antrenman yapabilmek için geride kaldık. Bayram ziyaretinde olduğumdan dolayı da doğal olarak beslenme çok kaliteli değil. Ama altı pull hedefimiz hala geçerli. Vücutta çok fazla ödem yok. Özellikle dikkat etmeye çalıştım. Çok böyle kalori patlaması yaşatmamaya, çok böyle sağlıksız beslenmemeye. Ki öyle de oldu, güzel oldu. Şimdi çıkacağız. Hava yağmurlu. O açıdan birazcık kötü ama altı pull her koşulda denenecek. altı pull bugün de gelmezse bu videonun konusu mecburen üç buçuk olacak. Volume altı yüz altmış altı bölüm üç buçuk. Bölüm dörtte o altı pull gelecek.
Yapacağın.
Hatta bir dakika lan. Biz bölüm beşte miyiz şu an? Evet galiba biz bölüm beşteyiz. Her neyse.
Buçuklanacak yani bölüm. Hamitler kıra...
Ve ben bunu nasıl içeceğim?
Ya oğlum sen ay babanın düşmanı ya. Neyse, kıraathaneyi gösteremedim. Oğlum kafana göre yön seçme.
Kanka üç tane var zaten dip dibe.
Ne?
Bir burada var, bir orada var, bir orada var.
Evet de onun sembolünü bir tık sevmiştim. Veremedim, kusura bakmayın yani. Bende kal. Aynen kalıyor, güzel de. Bir gıcıklık var şu an kamerada. Neyse, neyse. Düşünüyoruz. <clears throat> Antrenmanı atacağımız bar gelmiş bulunmaktayız. Barı göstermeye çalış. Hızlı döndürmen lazım. Görünüyor mu?
Evet.
Mükemmel. Evet, kalın bir bar. Teknik olarak hareketi bir tık kolaylaştıracak bir şey ama alan birazcık konforsuz durduğu için de ne olacağını emin değilim. Isınıp giriyoruz. Let's go. Bir tane ısınma seti. Nakis. Aynen.
Kapattım ki.
Bu arada bizim tüm calisthenics serüveni bu parkta başladı. Hatta ilk tutorial videosunu da bu parkta çektik. Eğitici videoyu. Bundan yaklaşık bir beş sene önce. Tabii ki konu set reps'ti. Statik o zamanlar hayatımıza dahil değildi. Şimdi ise tek bir takıntımız var, o da statik. Ama saçım, hiç alışık değilim şu saç modeline ya. Garip hissettiriyor. Evet, ilk set. İyi ısındığımı düşünmüyorum ama yine de gireceğim. Hepsi half R O M. Çok yarım. Ama temize çekilebilir. Volüm altı. Bunda da okey olarak kabul edeceğim. Yoksa <clears throat> kafayı yemek üzereyim. Çünkü çok fazla alan değişikliği ve düzen değişikliğine maruz kalıyorum. Bayram dolayısıyla. Onu atlatana kadar devam. Bir hafta sonra daha sağlam bir performansla görüşmek üzere. Barı görüyor musun? Yükseliyor böyle. Tamam, planche, planche eve kaldı mecbur. Bar o kadar hafif ki en ufak bilek kasışımda direkt yükseliyor. Muhtemelen yere yapışmıştım şu an.
Of ne güzel. Şimdi başlattım. Son
I Q'muzu kullanarak eğime karşı planche gireceğiz ki bar kalkmasın. Nasıl? Mantıklı bence. Yine kalkıyormuş. Hiç düşünmeden prese basacağım bu sefer. Bakalım ne oluyor. Evet, fena değil.
Korkuttu. Annem kızacak. Planche. Oo, genel olarak ben biteyim desene. Ah. Planche iptal. Muhtemelen planche'in recover olması birazcık zaman yiyecek. Çünkü front lever çalmış her şeyi. Oha! Tak bile zor geliyor şu an. Okey. Anlaşılan videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. altı pull hedefi. Ne yaptık ne ettik, bir şekilde eriştik. Bence videoya noktayı koyma zamanı. Bir şey diyor musun?
Görüşürüz. Kendinize cici bakın. Sakatlanmamaya dikkat edin. İyi beslenin. Mümü.